Birinci bölümde periyodik sistemin tarihçesi ve tanıtılması başlığı altında tarihçeyi vereceğiz. Modern periyodik yasa ve periyodik cetvelin çizimini vereceğiz. Grup elementlerinde elektron dizilişleri ve buna bağlı bazı özellikleri burada görme imkanımız olacak. Tarihçe ile birlikte detay bilgiye geçebiliriz. Tarihçede tarihi süreç içerisinde periyodik cetvelin oluşumu ile ilgili genel değerlendirmemiz olacak. Deneyler yapılarak gerçekleştirilen çalışmaların sonucunda elementlerle ilgili bilgiler oluşmuş ve elementlerin sınıflandırılması yoluna gidilmiştir. Aslında elementlerin sınıflandırılması zaruret haline gelmiştir. En ciddi sınıflandırma Lothar Meyer ile Dimitri Mendeleyev tarafından aynı dönemlerde yapılmıştır. İlk oluşturulan periyodik sistemlerde hem bilinmeyen elementler çok fazla hem de atom numarasını esas almayan sınıflandırmalar mevcuttu. Genel olarak kütle numarasına göre periyodik cetvel oluşturulduğu için istenilen düzen meydana gelmemiştir. Günümüzde oluşturulan periyodik tablolar atom numarasını esas almaktadır. Daha önceden verdiğimiz bilgiyi tekrarlamakta fayda var. Atom numarası elementin kimliğine karşılık gelmektedir. Atom numarası esas alındığında elementlere ait özellikleri inceleyip anlamak ve kıyaslamak daha kolay olmaktadır. Bundan sonraki bölümlerde modern periyodik yasadan ya da modern periyodik cetvelin oluşumu ile ilgili değerlendirmelerimiz olacak. Periyodik sistemin atom numarasına göre sıralanması gerektiği fikri Henry Moseley'e aittir. Henry Moseley X ışınları ile yaptığı deneylerde atom numarasını yani proton sayısını keşfetmiştir. Değerli gençler, gerek ilk öğretimden gerekse 9. sınıftan grup ve periyotlarla ilgili az çok bilgimizin olduğunu biliyoruz. Günümüzde kullanılan periyodik tablolar yatay sıra ya da periyot, dikey sıra ya da grup olmak üzere iki tür sıra halinde oluşturulmuştur. Atom numarasına göre sıralama işlemi soldan sağa doğru yapılmıştır. Son kısımda soygazlara denk gelindiğinde tekrar başa dönülmektedir. Üstten aşağı doğru yapılan sıralamada elementlerin genel özellikleri göz önüne alınmış, göz önünde bulundurulmuştur. Genel özelliklerin içerisinde elektron dağılımları vardır, erime noktaları, kaynama noktaları vardır, metal ametal özellikleri vardır, değerlikleri vardır. Yine bunu çoğaltabileceğimiz bilgileri ileride görebileceğiz.
Sonuç olarak periyodik cetvelin tarifini yapacak olursak, periyodik cetvel elementlerin atom numaraları esas alınarak genel özellikleri de göz önünde bulundurulup çizilen sistemli şemadır. Periyodik cetvelin çizimi ya elektronların orbitallere dağılımı ezber olarak alınır ve kullanılır ya da elektronların orbitale dağılımını veren şemaya, yani orbital şemasına bakılarak yapılabilmektedir. Daha önceki bölümlerde periyodik cetvel çiziminin atom numarasına bağlı olduğunu, atom numarasının proton sayısına, dolayısıyla da elektron sayısına bağlı olduğunu belirtmiştik. Elektronların orbitallere dağılımının ya ezber olarak listesini kullanır ya da orbital şemasını kullanırız demiştik. Bunlar da zaten birbirinin aynısıdır. Ezber olarak kullandığımızda 1s üzeri 1 ve 1s üzeri 2, iki tane elemente karşılık gelmektedir. 1s üzeri 1 birinci elementimizi, 1s üzeri 2 de ikinci elementimizi oluşturmaktadır. Yine daha önceki bölümlerden elektron dağılımı 1s üzeri 2 ve P üzeri 6 ile biten elementlerin soygaz olduğunu biliyoruz. Periyodik cetvel de soygazlarla sonlanmaktadır. Öyleyse ilk sırada birinci elementimiz hidrojen, az çok hatırlayabilirsiniz. İkinci sırada ise helyum elementi, yani soygaz bulunmaktadır. Diğerlerine gelince 2S üzeri 2'de 2 elementimiz var. Yani bu bölgede 2 tane elementimizi dağıtırız, yer alır. Daha sonra 2P üzeri 6. P bölgesinde ise 6 tane element yer almaktadır. Ve 2P üzeri 6 ile bittiği için yine soygazla tamamlanmış olur. Devam ettiğimizde 3S üzeri 2'de 2 element. 3P üzeri 6'da 6 element. Başa dönecek olursak birinci periyotta 2, ikinci periyotta 8, üçüncü periyotta 8 element dağıtılmış olur. 4S ile başlayan periyotta ise S'de 2 element, 3D'de 10 element, 4P'de 6 element yer almaktadır. Toplamda ise 18 element yer almaktadır. 4S, 3D, 4P ile 5S, 4D, 5P periyotları 18'er elektron bulundurmaktadır. 6S ile başladığımızda bu arada F orbitalleri de devreye girmektedir. Genelde periyodik cetvellerde F orbitalleri altta yer almaktadır. Birinci F orbitali lantanit serisi, ikincisi ise aktinit serisi olarak adlandırılmaktadır. Bu bölümde elektron sayısına bakacak olursak element sayısını da bulmuş oluruz.
2S'den, 14F'den, 10D'den ve 6 tane de P'den olmak üzere 32 tane elementimiz yer almaktadır. Daha sonraki periyotta ise, yani son 7. periyotta ise 6D dolmadığı için ve sürekli element bulunduğu için belirli bir sayı veremiyoruz. Sonuç itibariyle 1. periyot 2, 2. ve 3. periyot 8, 4. ve 5. periyot 18'er, 6. periyot 32 tane elementi barındırmaktadır. Hepsinde de son bölgede birincisi S üzeri 2, 1 S üzeri 2 olmak üzere P üzeri 6 ile sonlanmakta. Bu grubumuz soygaz adını almaktadır. Daha önceki bölümlerde üstten aşağı doğru olan sıraya dikey sıra, soldan sağa olan sıraya da yatay sıra demiştik. Yatay sıralarımız periyot adını almaktadır. Dikey sıralarımız ise grup adını almaktadır. Toplamda 7 tane periyodumuz vardır. Gruplara gelince F bloku elementleri grup olarak değerlendirmez. Dolayısıyla S'de toplamda 2 tane grubumuz bulunmaktadır. D'de 10 tane grubumuz, P'de ise 6 tane grubumuz bulunmaktadır. Toplayacak olursak 18 tane grubumuz bulunmaktadır. Periyodik cetvelle ilgili genel değerlendirme yapacak olursak, daha önceden ara yerde gösterdiğimiz elektron dağılımı F ile biten elementleri aşağıya aldığımızda birinci sıra lantanitler serisi, ikinci sıra aktinitler serisi adını almaktadır. Bunlar grup özelliği göstermiyor. S, P ve D ile elektron dağılımı bitenler grup özelliği göstermektedir. S ve P ile bitenler A grupları, D ile bitenler ise B grupları şeklinde değerlendirilmektedir. A grupları da B grupları da 8 gruptan oluşmaktadır. İşte A grubunda soldan sağa doğru saydığımızda grup sayımız 8 olmaktadır. 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A şeklinde. 1A, 2A'dan aşağı döndüğümüzde yine sayı bozulmuyor. 1A, 2A, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 8B, 8B. Burada da 8 tane grubumuz var. Aşağıdan yukarıya doğru döndüğümüzde yine 1B, 2B, 3A'dan 8A'ya kadar 8 tane grup oluşmaktadır.
Bu arada 8B grubunun 3 tane gruptan oluştuğunu belirtmekte fayda var. Birincisi D üzeri 6 ile, ikincisi D üzeri 7 ile, üçüncüsü ise D üzeri 8 ile sonlanmaktadır. Periyotlardaki elementlere gelince, birinci periyotta 2 element vardır ve ikinci element soygazdır. İkinci periyotta 8 element vardır. 2'nin üzerine koyduğumuzda 10. element soygazdır. Çünkü 1S üzeri 2 ve P üzeri 6 ile biten elementlerin soygaz olduğunu daha önceden belirtmiştik. Devam edecek olursak 3. periyotta 8 element. 10'da 1 ve 2'den geldi. Toplam 18. element soygazdır. 4. periyotta 18 element. 5. periyotta 18, 6. da 32 elementimiz var. Öyleyse 18 önceden geldi. 18'de 4. periyottan toplam 36. 36. element soygazdır. 1 18 daha eklediğimizde 5. periyotta soygazımız 54. elemente karşılık gelmektedir. 6. periyotta 32 elemente eklediğimizde 86. element yine soygaza karşılık gelmektedir. Sonuç olarak değerlendirecek olursak 1S'den 7S'ye kadar 7 tane periyot bulunmaktadır. Dolayısıyla periyodik cetvel 7 periyottan oluşmaktadır. Grup sayısına gelince 2S'den, 6'da P'den 8, 10'da D'den 18 tane grup bulunmaktadır. Eğer lantanit ve aktinit serisindeki elementleri de grup olarak değerlendirecek olursak 14 de buradan gelir. Toplamda grup sayımız 32 olmaktadır. Bu bölümde grup elementlerinde elektron dizilişleri var. Elektronların orbitallere dizilişlerinde son bölge elektronları değerlik elektronlarını ve grupları belirlemektedir. Elektron dağılımında aynı tür orbitalin üst sayıları aynı ise elementler aynı grup element. Burada helyum hariç diyoruz çünkü 1S üzeri 1 hidrojene, 1S üzeri 2 de helyuma denk gelmektedir ve helyum da soy gazların bulunduğu bölgede en üstte yer almaktadır. Bu bölümde 1A grubu elementlerinin genel bir değerlendirmesi var. Yerlerinin gösterilmesi var. 1A grubu elementleri elektron dağılımları S üzeri 1 ile biten elementlerdir. Birinci elementimiz hidrojendir. Ondan sonra lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve fransiyum yer almaktadır. Hidrojen Ametal özelliğinde, geriye kalanların tamamı metal, hatta çok aktif metal özelliğine sahip elementlerdir. Burada da 1A grubu elementlerinin elektron dağılımları var. Hidrojenin atom numarası 1, 1S üzeri 1 şeklinde elektron dağılımı gerçekleşmektedir. Lityumda atom numarası 3 olduğu için elektron dağılımı 1S üzeri 2, 2S üzeri 1, devamında alalım 2P üzeri 0 şeklindedir. Yani son bölgede bir elektron bulunmaktadır. 1S üzeri 2 helyumla sonlandığı için helyum 2S üzeri 1 şeklinde yazılım gerçekleştirilebilmektedir. Sodyumun atom numarası 11. 1S üzeri 2 doldu. 2S üzeri 2, 2P üzeri 6 da doldu. Son bölgede bir elektron kalır. O da 3S üzeri 1 şeklindedir. 3P üzeri 0 da buraya yine not edebiliriz. 2P üzeri 6 neonla sonlandığı için neon 3S üzeri 1 şeklinde de yazılım gerçekleşebilmektedir. Potasyumun atom numarası 19. 1S üzeri 2, 2S üzeri 2, 2P üzeri 6, 3S üzeri 2, 3P üzeri 6 ve son bölgede 4S üzeri 1 şeklinde elektron dağılımı gerçekleşmektedir. 3P üzeri 6 argona karşılık geldiği için elektron dağılımı argon 4S üzeri 1 şeklinde de gösterilebilmektedir. Periyodik cetvel üzerinde gösterdiğimiz gibi bir A grubu elementleri hidrojen, lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve fransiyumdan oluşmaktadır. Bir A grubu hidrojen hariç çok aktif metallerden oluşmaktadır. Bir A grubu metalleri alkali metaller olarak adlandırılmaktadır. Ve grupta aşağı doğru inildikçe de aktiflik, metal aktifliği artmaktadır.